Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Arkadaşlar herkese merhaba. SİYONACCİ YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. The Open Network Ton Coin'le karşınızdayım. U S D T paritesinde haftalık periyot. Biliyorsunuz Telegram'ın da arkasında olduğu bir proje. Özellikle teknik anlamda değerlendirdiğimizde haftalık grafik, orta vadeli bir grafik ve Toncoin'in özellikle bu yapıda, bakın bu yapıda önemli bir bölgede olduğunu, buralarda seyrettiğini görüyoruz. Burada aşağı yönlü hem geçmişten gelen bir yükseliş trendi ve buranın sıfır sekiz yüz seksen altı Fibo ile örtüştüğü nokta önemli seviyeler. Buralarda yine önemli seviyeler olacaktır. Yine fiyatın olduğu yerde. Bu yapıya baktığımızda özellikle otuz dört haftalık hareketli ortalamanın geçilmesiyle önem kazanacak bir Toncoin'le e, karşı karşıyayız. Yani bu yapıya baktığınızda bakın geçmişte Fibonacci'nin nasıl çalıştığını gözlemleyelim. Bu yapıya baktığınızda geçmişte bir altı yüz on sekiz nokta atış, bu seviye nokta atış çalışmış ve şu anda da güvenli bölge, Golden Zone bölgesi olarak adlandırdığım bölgenin ilk alt seviyesi burayı destek görevi görüyor. Burası çok önemli ve bu yapı özellikle bu kullandığım Fibo'da bir hedef belirleme noktasında yukarı yönlü hareketlerde net bir şekilde potansiyel hedefleri Fibonacci tarafından görebiliyoruz. Potansiyel hedefler buralardır. Tabii ki buralara geldiğinde belki kar alma tarafında olabilirsiniz ama asıl olan her zaman trend takibidir. Trend takibinin atısı hareketli ortalamalardır. Peki hareketli ortalamaları önemsiyorum arkadaşlar. Bu yapıya baktığınızda yine bir düşen trend içerisinde hareket eden bir yapı var. Ve bu bölümde bir yukarı yönlü atak ve Bitcoin dominanstan da gelen bir teyitle oluşacak olan genel bir durumu izlediğinizde ilk hedef orta vadede, sonrasında yukarı yönlü hareketleri gözlemememiz mümkündür. Fiyatın olduğu yerde SİYONACCİ S H I B osilatörü net bir şekilde aşırı satım bölgesindedir. Ve ilk defa Toncoin net bir şekilde aylık grafikte de aşırı satım bölgesine girmiştir. Yani bu grafik orta vadede nasıl hareket eder sorusunun cevabı aslında çok net bir şekilde alt osilatörden bellidir. Ve henüz trend anlamında teyit yoktur. Trend asıl olandır, objektiftir. Trend yalan söylemez ve hiçbir şekilde düşüş trendinde paçal yapılmaz. Siz ucuz olan bölgeyi görmüşsünüzdür. Oradan alım yapıyorsanız zaman maliyetini de göze alıyorsunuz demektir. Şu an teknik disiplinde bir al sinyali olmasa da teknik ucuzluk hiçbir ucuzluğa da benzemez. Şu an ucuz mudur Toncoin? Net bir şekilde çok ucuzdur. Ve genel olarak altcoin'lerin yapısında da bu teknik olarak alış maliyetleri ya da talep bölgeleri olarak konuştuğumuz bölgelerde olduğunu genel anlamda söyleyebiliriz. Özellikle burada otuz dört haftalık hareketli ortalamanın geçmişte de önemli bir süzgeç görevi görmesinden kaynaklı güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ve fiyatta burada bir yatay hareket söz konusu, bir konsolide olma hali var. Bir taban oluşma ya da gördüğü önemli Fibo seviyesinde betonlaşma durumu söz konusu. Yukarı yönlü hareketleri özellikle Bitcoin dominans tarafında, Total üç tarafında da teyitleyerek gitmemiz önemli olacaktır. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Özellikle Toncoin'de mesela kodunu yazdıktan sonra Bitcoin paritesinde bunu gözlemleyebiliriz. Yani Bitcoin tarafında da görebiliriz bunu. Bitcoin tarafında muhtemelen yirmi bir haftalık hareketli ortalama daha doğru çalıştı. Yani bu yapıda özellikle yirmi bir haftalık hareketli ortalamanın, kırmızı ortalamanın üzerindeki kapanış da aynı zamanda Toncoin'in Bitcoin karşısındaki güçlenme durumunu, güçleniş durumunu da bize gösterecektir. Dolayısıyla buradan da sinyal almanın önemli olduğunu, diğer altcoin'lerde de bu şekilde, e, önemli olduğunu söyleyebilirim. R S I'ye bakalım bir. R S I tarafında net bir pozitif uyumsuzluk var ve bu durum düşüş anlamında sürdürülebilir bir düşüş değil. Yani bu aşağı yönlü gidebilir. Zaten trend, e, aşağı yönlü gösteriyor. Net bir şekilde bunun şu an yukarı gideceğini konuşamayız. Ancak bunun çok uzun sürmeyeceğiyle alakalı bir durum. Yani yıllar almayacağıyla alakalı bir durum diyebilirim. Özellikle potansiyel hedefleri burası bakın.
Özellikle bir altı yüz on sekiz, bir iki yüz yetmiş iki kaybedilir aşağı, kaybedildi aşağı. Ancak yukarı yönlü kırılımda alım yapmanın önemli olacağını düşünüyorum. Yani ton tarafında da aynı şekilde ve benzer grafiklerde de tüm altcoin'ler için B T C paritesi aslında ilk alım sinyali açısından ve teknik gücü açısından da önemli olacağını düşünüyorum. Mesela e, iki altcoin'i değerlendirelim. E, A ve B coin'leri olsun isimleri. A coin efendim e, hareketli ortalama Bitcoin paritesinde, A coin'in Bitcoin paritesinde hareketli ortalamanın üstünde olduğunu görüyoruz ama B coin hala hareketli ortalamanın altında, mesela Ton coin gibi. Burada A coin Bitcoin karşısında daha güçlü durduğu için onun temel anlamda da güçlü olabileceği bir varsayım olarak e, e, aklımızın bir köşesinde durabilir ama teknik olarak güçlü olduğu kesin. Anlatabiliyor muyum? Teknik olarak güçlü olduğu kesin. Çünkü neden? A coin baktığınız zaman B coin'e göre B T C paritesinde hareketli ortalamanın üzerinde ama B tarafında ne var? Hareketli ortalamanın altında bir fiyatlama var. O zaman A coin daha güçlü diyebilirsiniz. Yani bu iki örnek arasında böyle bir yorum yapmış olalım. Evet, Ton Coin ile alakalı piyasa değeri olarak on sekizinci sırada olan ve SİYONACCİ YouTube kanalında da altcoin'lerle alakalı piyasa değerleme sırasına göre altcoin analizleri devam edecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, SİYONACCİ YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.